Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine değişik bir tunus işi yapıyoruz. Tunus işi sevenlere özel arkadaşlar. Yapımında anti-pilling özelliği olan bebe yünü kullandım. Buna uygun olarak da üç buçuk numara tunus tığı kullandım. Öncesinde kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Zincir çekerek başlıyoruz. Modelimiz iki ilmek üzerine birer tane de kenar ilmeklerimiz. Yine minik bir anlatım yapıp sonrasında büyük parçamı hazırlıyorum. Şu kadar benim anlatımım için yeterli. Hemen ilmeklerimi topluyorum. Bir tane kenar ilmeğim şöyle iki ters kıyılara denk gelecek şekilde iki ilmek, iki ters, şöyle iki düz, yine iki ters, iki düz, iki ters, bir tane düz. İlmeği toplarken bu şekilde ayarlarsanız kıyılarımız iki ters gelecek şekilde. Şimdi ilmekleri alıyoruz geriye. Modelimizin ilk sırasında kurulumunu yaparken tığımda bir tane kenar ilmeğim, ipimi öne alıp iki ilmeği ters örüyorum. Bir, iki. Bu ördüğümüz tersleri hafif hafif şöyle uzatalım. İki tane düz örüyorum. Yine iki ters, terslerimizi hafif uzatalım. Bir sonraki sırada bunları örmeden aldığımız için iki tane düz ve kenar ilmeğim yine iki tane ters. En son bir ilmek düz. Şimdi topluyoruz ilmekleri geriye. Bundan sonraki sırada modelimizi yapmaya başlıyoruz. Şimdi bu sırada şu kıyıdaki iki tane ters örgümü örmeden tığımı alıyorum. İpimi öne alıp buradaki iki düz örmüştük. Onları ters örüyorum. Yine hafif hafif uzatıyorum. Bu iki tersi yine örmeden boş alıyorum. İki düzü ters örüyorum.
Yine iki tane ters örgümü boş alıp kenar ilmeğimi tek olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi ilmekleri geriye topluyoruz. Ve yine şurada yaptığımız gibi ilk başlarken bu iki düzün üstünde iki tane ters örüyoruz. Bir, iki. Bunlar boş aldığımız ilmekler. Bu iki tersi yine örmeden boş olarak alıyorum. Hemen ipi çevirip sıradaki iki düz görünen bu boş aldığımız ilmekleri ters örüyorum. Yine iki tane ters örgümü boş alıyorum. İki tane yine ters örüyorum ve ters ördüğüm ilmekleri hafif hafif uzatıyorum. Model çok düzgün bir model arkadaşlar. Yukarıya doğru ördükçe kendini gösteren bir model. Yine ilmekleri geriye topluyorum. İlmek sayım az olduğu için e, ön ve arkada çalışırken arkadaşlar kameramı kapatmadım. Şöyle bakın modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi bu sırada bu iki ters burada bakın görünüyor. İki düz görünüyor. Boş aldığımız ilmekler belli. Bu iki ters ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir önceki sırada boş aldığımız bu iki ilmeği ters örüyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi kamera arkasında nasıl durduğunu görmeniz adına büyük bir parça hazırlıyorum. Yine iki tane boş aldım. Kenar ilmeğimi tek olarak örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar modelimiz ilerliyor. Bu da modelimizin ilerlemiş hali. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son derece düzgün ve kullanışlı bir model oldu. Bunu birçok yerde değerlendirebilirsiniz. Yelek olur, kazak olur, kalın tığla, kalın iple bebek battaniyesi olur. Böylece videomun sonuna geldim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın.